Merhaba Bizce Gez'in tatlış mı tatlış molacıları. Yeniden sizlerle buluştuğumuza çok sevindik. Öncelikle önceki vlogumuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarız bu vlogumuzu da çok seversiniz. Hatırlatmak isteriz ki bu algoritmalar biraz utangaç. Siz beğeni ve yorum bıraktıkça videomuz daha çok kişiye göz kırpıyor. Her yorum algoritmaya bakın bu video çok seviliyor diyor. Bu yüzden yapabileceğiniz küçük bir destek bile bizi çok mutlu eder ve kanatlandırır. Şimdi zilleri açalım, abone olalım ve beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Hazırsanız başlıyoruz. Sabahın huzurlu havasında dans ederek güne başlamak önemli tabii. Seyahatimizin ikinci gününe kaldığımız semtten başlıyoruz. Bugünün ilk durağı Green Park ve Saint James Park. En yakın metro istasyonundan ister underground ister overground rahatça buraya ulaşabilirsiniz. Burası Buckingham Palace'a çok yakın. Neredeyse tüm metro hatları Green Park'tan geçiyor. Tren veya otobüs için bilet almaya gerek yok. Sadece kredi kartınızın temassız özelliğini kullanarak kolayca binebilirsiniz. Süper pratik bir şey doğrusu. Seyahatimizin ikinci gününe Londra'nın kalbindeki harika parklardan başlıyoruz. Burası Buckingham Palace'ın tam önünde yer alıyor ve Londra'daki en canlı ve en renkli kraliyet parkı diyebiliriz. Eğer sabah erkenden buradaysanız parkın huzurlu sessizliğinde kısa bir yürüyüş yapmak harika olur doğrusu. Parkta yürürken göletin üzerindeki ördekleri ve kuşları görebilir, etrafın enerjisini hissedebilirsiniz.
Şu an parkta dolaşıyoruz. Doğası gerçekten inanılmaz güzel. Türkiye'de böyle manzaraları pek sık göremiyoruz. O yüzden burada olmak bize bambaşka hissettiriyor ve huzur veriyor.
Parka bakınca içim açılıyor. Şu huzura bak, kuşlara bak, ördeklere bak.
Green Park komşu parklardan farklı olarak göl, oyun alanı veya çiçek yatakları içermez. Bir rivayete göre ikinci Charles çiçek toplarken görülmüş ve kraliçe tüm çiçeklerin koparılmasını emretmiş. Bu yüzden parkta resmi bir çiçek yatağı yokmuş. Biz sabah erkenden bu parkları keşfettik ve yol üzerinde bir kahvaltıcı bulamadığımız için kısa bir yürüyüş yaptık. Daha sonra parkın çok yakındaki Gales Bakery'de kahvaltımızı yaptık. Ürünleri gerçekten çok lezzetli, kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Anıt, Buckingham Sarayı'nın hemen önünde yer alıyor ve Kraliçe Victoria'nın ölümünden sonra bin dokuz yüz on birde açılmış. Ortadaki heykel Kraliçe Victoria'yı gösteriyor. Çevresindeki figürler ise adalet, cesaret, merhamet ve gerçeği simgeliyor. Burası sadece bir heykel değil, İngiltere tarihinin bir yansıması. Gün batımında fotoğraf çekmek için muhteşem bir yer. Bir nöbet değişimi için bu kadar insan bekler mi ya? Ha?
Görebilsek ne olduğunu cevap vereceğim bu soruya.
Burası bin sekiz yüz otuz yediden beri İngiliz Kraliyet ailesinin resmi evi. Sarayda tam yedi yüz yetmiş beş oda var. Önünde gerçekleşen askeri değişim töreni görülmeli mi bilmiyoruz. Aşırı bir kalabalığın içinde saatlerce beklemeniz gerekiyor ve erken saatlerde gitmelisiniz. Biz törenin başlamasına bir saat kala gitmemize rağmen çok zor yer bulabildik. Şanslısınız ki gitmenize gerek kalmadı. Hazır olun. Sizi şimdi asker değişim törenine götürüyoruz.
Evet, şimdi hop on hop off'a bindik. Bakalım bir London turu atalım. Nasıl oluyormuş bir görelim.
London, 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 London.
Karımın burada hiç yabancılık hissetmemesi ve yıllardır burada yaşıyormuş gibi olması gezimizi çok kolaylaştırıyor.
Acaba neden? Acaba neden?
Neden olduğu belli. Sen daha önce burada yaşamışsın zaten.
Bunu herkes bir düşünsün. Bunu herkes bir düşünsün. Neden?
Güzel bir şehir turu bizi bekliyor. Bakalım.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Let's go. Aa, hani biz şey yapacaktık böyle dönmeli. Bugün başlayalım ona. Dün unuttuk yapmayı.
Bugün bir dönmeye başlayalım, evet. Dün çünkü diğer taraf Camden bizim başımızı döndürdü.
Camden'la Camden'da ya. Camden, Camden. Camden, Camden. Böyle oradakiler.
Bütün gün buna maruz kalmam.
Haydi bakalım, şimdi sizi Londra'nın sokaklarında gezdiriyoruz. Klasik kırmızı çift katlı otobüsler, siyah taksiler, taş binalar ve tarihi publar her köşede karşımıza çıkıyor. Shoreditch'te modern sokak sanatıyla, Oxford Street'te veya Harrods'ta alışverişleriyle Londra'nın farklı yüzlerini görebilirsiniz. Her köşe ayrı bir hikaye. İster yürüyerek, ister otobüsle gezin. Tarih adeta yanınızdan geçiyor. Durun, bakın ve Londra'nın ruhunu hissedin.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Harika. My name is George. Ay, my name is Gülben diyecektim, yanlış dedim.
Yes.
George dedim. Dinlediğim şeyi söyledim. Şimdi birazdan Tower Bridge'e gireceğiz. Burası tabii rezervasyonla girilen bir yer. Fakat biz daha önceden London Pass aldığımız için gelmeden önce birçok tourist attraction'lardan faydalanabiliyoruz. <coughs> Daha doğrusu hepsinden.
Yani buraya gelmeden önce <coughs> rezervasyonu yaptırman gerektiğini bilmen lazım.
Evet. London Pass alırsanız zaten uygulamadan ayarlayabiliyorsunuz giriş çıkışları. Neyse işte gidiyoruz şimdi. Tower Bridge'e gireceğiz. Filmlere sahne olmuş bir yer dünya. Tickets and entrance.
Hangi filmlerde gördüğümü özetleyecek olursam G I. Joe.
Bond, James Bond.
Ondan sonra James Bond tabii ki de. James Bond da zaten çok meşhur. Ya James Bond'un sahnelerini hatırlıyorum da M I altı zaten biliyorsun. İngiliz Gizli İstihbaratı. Hep hava gri.
Çünkü Londra'nın havası gri. Londra'nın kendisi normalde gri şehir deniyor ya havasından dolayı.
Tabii bizim şansımıza hava çok açık ve çok güzel. Tam bir bahar havası, biraz esintili, hafif bir rüzgar, yakmayan bir güneş. Ay. Tower Bridge'i gezmek için çok güzel bir gün. Londra'yı daha doğrusu gezmek için çok güzel bir gün. Perfect Sunday dedikleri bu olsa gerek. Holiday, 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 holiday. London Bridge karşımızda. Biz şu an Tower Bridge üzerindeyiz. Waterloo aşağı taraflar. Thames Nehri'ndeyiz. Biliyorsunuz önceki hayatımda ben buralarda yaşadığım için benim küllerimi bu nehre atmışlar. Bu hayatımda da atacaklar. Kocam söz verdi. Yani işte öyle bir hayat. Böyle bir hayattayız bugün de. Ayhan Sicimoğlu gibi çek beni. Bugün de böyle bir hayattayız. Böyle bir hayat yaşıyoruz bugün de. Günlerden. Böyle bir hayat.
Pazar.
Bugün pazar. Tower Bridge'e gidiyoruz. Ayhan Sicimoğlu. Renkler.
Şimdi Tower Bridge'in içini gezmeye başlıyoruz. Burası Londra'nın simgesi haline gelmiş bir yer. Thames Nehri'nin üzerinde yükselen şehrin en çok fotoğraflanan yapılarından biri. bin sekiz yüz doksan dört yılında hem yaya hem de araç trafiğine açılmış. Köprü açılır kapanır yapısıyla büyük gemilerin geçişine imkan veriyor. Yani burası sadece güzel bir köprü değil, aynı zamanda mühendislik harikası. Kulenin içinde ilerliyoruz ve bu devasa yapının iç yüzünü görüyoruz. Hemen dikkatimi çeken şey bu çelik perçinler. Her biri resmen ilmek ilmek işlenmiş. İnanılmaz bir el emeği var burada. Bu köprünün yapımı toplam sekiz yıl sürmüş ve her gün dört yüz elli işçi çalışmış.
Şimdi gördüğünüz tabelada köprü inşasında çalışan dalgıçların kullandığı ekipmanların ağırlıklarını görmekteyiz. Tüm ekipmanların ağırlığının toplamı seksen yedi kilogramı buluyor. Bunlarla dalmak inanılmaz zor olsa gerek. Ve karşımızda köprünün mimarı ve baş mühendisi duruyor. Bir mühendis olarak onları bu şaheseri yarattıkları için saygıyla selamlıyorum. Şimdi köprünün üzerinde yürüyorum. Bir tarafımda tarihi Tower of London, diğer tarafımda ise Londra'nın modern yüzünü yansıtan gökdelenler var. Eski ve yeninin buluştuğu çok özel bir manzara burası. Eğer köprünün içine girmek isterseniz Tower Bridge Experience adında bir müze var. Burada tarihi makineleri görebiliyorsunuz ve en heyecan verici kısmı da cam zeminli yürüyüş yolu. Yukarıdan aşağıdaki arabaları ve nehiri izlemek gerçekten inanılmaz bir deneyim.
Nereye atlayacaksın?
Bir fun fact. Bir fun fact ne ya?
Şey işte ilginç bir bilgi yani.
Bir fun fact. Çoğu turist Tower Bridge'i London Bridge sanıyor ama aslında London Bridge çok daha sade bir köprü. Asıl ikonik olan TowerBridge. Evet, London Eye'a geldik.
Hadi bir dön.
Bayağı büyük.
Hadi bir döneyim.
We were young and we were free and running.
Last minute.
Never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love.
Wow.
A few years later, I started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking.
Bayağı büyük.
Could we pass? Neden ama? Why, why?
Niye, ne oldu? Deli gibi sıra var.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Çok uğrak bir yer. Tabii bugünün pazar olmasının da bir durumu var. London Eye baby.
Go, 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 go. Thanks. <laughs> Oh my. Buz gibiymiş.
İçeriği de görmüş oldum.
Evet, buz gibi. Güzel.
Çok mutlu gözüküyorsun.
Manzaranın tadını çıkaracağım, böyle duruyorsun.
Sorry.
Neyse, daha o tarafa gideceğiz zaten sonra. Londra'nın en ünlü dönme dolabındayız. Thames Nehri kıyısında yer alan bu devasa yapı, şehri en güzel şekilde görebileceğiniz noktalardan biri. LondonEye tam yüz otuz beş metre yüksekliğiyle Avrupa'nın en büyük dönme dolaplarından biri. Tepeden bakınca Big Ben, Westminster gibi yapılar görülüyor. Hatta açık havalarda Windsor Kalesi bile görünebiliyormuş. Her kapsülde yaklaşık yirmi beş kişi seyahat edebiliyor ve bir tur yaklaşık otuz dakika sürüyor. Yavaşça yükseliyorsunuz, Londra manzarası ise ayaklarınızın altına seriliyor. Özellikle gün batımında ya da gece ışıklandırmasıyla bambaşka bir güzelliğe sahip. Biletler otuz pound'a online olarak veya kırk pound'a tam yerinde satın alınabilir. Ya da London Pass'e sahipseniz rezervasyon aracılığı ile bu macerayı yaşayabilirsiniz. Bizce LondonEye, Londra'ya gelen herkesin mutlaka yaşaması gereken bir deneyim.
Evet, şimdi aldığımız biletler akşam turunu karşılıyor mu karşılamıyor mu ona bakmaya çalışıyoruz.
ten to fifteen minutes by walk. But, but by then, there is not gonna be no more inbound.
That's fine. Our hotel is So we just
Oh, you can take the blue all the way to Paddington. You can get
Biz London Eye'dan sonra akşam yemeğimizi yemek için yürüyerek Vasikino Pizza'ya gitmeye karar verdik. Yaklaşık kırk dakika uzaklıkta bulunuyordu. Vasiliko'ya giderken yolumuzun üzerinde Big Ben, Westminster, Westminster Pier, Victoria Embankment Garden bulunuyordu. Bunları adım adım gezmek, Londra'nın o eşsiz manzaralarını yakından keşfetmek gerçekten büyüleyiciydi. Vasiliko Pizza size gerçek bir Napolitan pizza sunuyor. Malzemeler İtalya'dan gelen ürünlerle yapılmış ve oldukça taze. Tat olarak bizi aşırı etkilemese de buraya kadar gelmişken denenebilir çünkü ürünler taze ve pizza hamuru harika. Fiyat aralığı genelde yirmi beş pound veya altında. Küçük samimi bir mekan. Masa sayısı fazla değil. Yemek saatlerinde oldukça kalabalık olabiliyor. Buffalo Margarita önerimiz. Burada hesapta servis ücreti otomatik olarak ekleniyor. Bilginiz olsun. Bizce pek güzel değildi.
Yemeğimizi yedikten sonra buradan Waterloo üzerinden Jubilee Gardens'a geçtik. Bu durumda tam bir yuvarlak tur atmış olduk. Burası Londra'nın tam kalbinde, Thames Nehri kıyısında, London Eye'in hemen yanında yer alıyor. Thames Nehri boyunca uzanan LondonEye, Westminster Köprüsü ve Parlamento binası görülebiliyor. Kısa bir yürüyüş veya sadece manzarayı izlemek için ideal bir yer. Gün batımını izlemek veya fotoğraf çekmek için harika. Nehir ve şehir ışıkları gerçekten nefes kesici.
Eğer Londra'da hem şehir manzarasını hem de sakin bir kokteyl keyfini bir arada yaşamak istiyorsanız The Thirsty Farrier'ı mutlaka ziyaret etmelisiniz. Vintage bir at arabasından dönüştürülmüş şirin bir kokteyl barı burası. Queen's Walk üzerinde Jubilee Gardens'ın hemen yanında yer alıyor. London Eye, Big Ben, Westminster Köprüsü manzarası eşliğinde içkinizi yudumlayabileceğiniz mükemmel bir nokta burası. Spicy Margarita ve Mango Çilek Mojito favorimiz oldu. Tabii ki vazgeçilmezimiz Aperol Spritz'i de deneyebilirsiniz. Ve işte Londra'nın klasik eğlencelerinden biri London Carousel. South Bank bölgesinde Thames Nehri kıyısında yer alan bu nostaljik atlı karınca hem çocuklar hem de yetişkinler için unutulmaz bir keyif sunuyor. Renkli ışıklarla süslenmiş bu klasik yapı bize her zaman Christmas zamanını hatırlatıyor. Thames Nehri manzarası eşliğinde üç dört dakikalık kısa bir tur yapabiliyorsunuz ve ücreti sadece üç pound civarında. Burada olmak bizi gerçekten çok heyecanlandırdı. Tıpkı filmlerde izlediğimiz sahnelerdeki gibiydi. Bize büyülü anlar yaşattı. Bugün hem tarihi hem de modern Londra'yı bir arada deneyimleme fırsatı bulduk. Manzaralar, parklar ve küçük sürprizler günü unutulmaz kıldı. Özellikle gün batımında Jubilee Gardens favorimiz oldu. Umarım siz de bu geziyle birlikte Londra'nın büyüsünü biraz hissetmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve yeni videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açın. Yorumlarda bize en çok hangi kısmı beğendiğinizi de yazabilirsiniz tabii ki. Bir sonraki vlogta yeni yerler, yeni deneyimler ve tabii ki daha fazla Londra macerası sizleri bekliyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bizce gezin.